Yo. Fıçı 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 yo. Motherfucker yo. Motherfucker yo. Geldi mi lan? <clears throat> Ha, öyle hallederim. Selamın aleyküm. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ha tamam, iyi iyi. Bir anormallik yok değil mi? Normal geliyor. Dur birazcık da kısayım. Belki az önce açmış olabilirim bir tık. Abonelikler yenileme dönemi mi gene? <laughs> Belli. on iki bin dokuz yüz on sekiz. Yardır baba. Yardır. Okuyamayacağım bu. Zaten okuyamıyordum. Bugün hiç okuyamam. Uuu bak bak. Dörtlere üçlere bak. Görüyor musun? Bak dört, üç, dört, üç, dört, üç, dört, üç. Yukarısı bak çok oynamıyor. Bir dakika, iki dakika için altı yedi tane gelmiş. Buru yenilemelere bak. Chat gibi amına koyayım. Kardeşimsiniz be. E, aboneliklerini yenileyenler ve hala üçüncü, dördüncü, ikinci ay neyse işte devam ettirenlerin keselerine bereket. Yeni Prime o- <laughs> Abi şimdi Prime de akmaya başladı. Sağ olun, var olun. Ee, ekrandakini büyüttüm biraz. Gelir o herhalde. Şöyle yapalım. Al. Hah. Bu şöyle dursun. Ay oğlum az önceki yayın ne kadar çok droplandı değil mi ya? Bütün var ya enerjimizi aldı chat ya. Bütün enerjimizi aldı bak, delikanlı gibi söylüyorum. Bismillah yayına girdik. Emdi bizi, emdi ya chat. Her kafamı çevirdiğimde biraz daha moralim bozuldu. Her kafamı çevirdiğimde biraz daha moralim bozuldu. Ulan tamam bir sıkıntı olabilir ama bir buçuk saatte yazmazsın ya. Bırak izleyici on yedi binden düşsün on beşe, on dörde, on üçe. Sıkıntılı bir yayın var o an. Tamam lan işte yani bir sıkıntı varsa izleme yani. Bıdıdı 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 sonra izleyici gözünden düşündük. E, haklısınız da. Ama yani aşırı toksiklendi bugün chat ve şey daraldım ya. Vallahi daraldım. Ne o? <clears throat> Ha bir de hadi ben şimdi şey de yapamıyorum. Çok böyle müdahale de edemiyorum. İ B B'nin yayınındayız. E, kendi yayınımda olsa bir şeyler yaparım. Böyle bir konuşurum konuşurum chat'e karşı ama buraya yapamıyorum. Ya siktir et bot yazanları mod yazanları. Bırak abi geçin artık onları, takılmayın. Bak ben seni onlara cevap vermeyin. Ben veririm bir, ta- bir tane cümle kurarım yeter. O niye on K izleniyor bot atamadım mı diyenler bir önceki yayınımda niye yirmi K'ya laf etmediler ki? Ya da bu yayın on altı on yedi K'lara çıkmış, on dokuz K'lara çıkmış bir yayın droplu diye düştü diye. Yani arkadaşlar bu insanlar e, an kovalıyorlar. Bakın hala oltaya geliyorsunuz. An kovalıyor. Ya adam biliyor onun ne olduğunu. Ya fark etmez, varsayalım ki içeriğimiz çok sıkıcı an ve on K izleniyoruz. Bunu ko- kolluyor herif. Bunu yazmak istiyor zaten. Derdi o. O avcı gibi bekliyor. Sen ona Hallenirsen e, yine amacına hizmet etmiş oluyorsun ya. Siktir edin. Ya şeyi bile basmıyor herif. Yani hani bir kanalı bot atabilme yeteneği olan bir adamın misal o kanalı uçuracağını hazmedemiyor, yani düşünemiyor. Şunu demesi gerekiyor ulan bu adam şu an bu yayında bunlar hep beraberler. İşte tamam yayında drop mrop var diyelim, sıkıntı, siktir et onları. Hani yüksek izlenirse o kadar sıkıntılı bir yayın bok atacağına düşük olmasını gene lafa bağlıyor. Yani bunların çene, bunların elleri durmaz. O yüzden siktir edin. Defalarca söylüyorum size artık. Yeter lan, dilimde tüy bitti ya. Vallahi yayını açmayacaktım. Bak delikanlı gibi söyleyeyim, bizim çocuklar burada. Dedim ben açmıyorum oğlum, toksiklendim ben dedim ya. Bizim kitleden de toksiklendim yani. Açmayacağım dedim, yemişim yayınını. Sonra bir düşündüm ulan yasak var, sıkılmıştır millet. Şimdi iki goy goy muhabbet yaparız. Dedik gelin lan chill bir yayın yapalım, sohbet ederiz, aboneleri çekeriz. Video izleriz, bir şeyler yaparız diye yapıştırdım açtım. <clears throat> Oğlum bu nasıl bir abone yenileme ya? Aslanlara bak. Nasılsın abi? Arkadaşlar iyiyim ya çok şükür. Yani şöyle iyiyim. Aşırı kafam dolu biliyorsunuz son bir haftadır. Taşınamadım hala. Ee, çünkü hani yayınlara ara verip böyle on gün on beş gün sırf ça- e, taşınmaya, kanalize olmaya çalışsam daha kötü olur. O yüzden de hani her şeyi bir arada yürütmeye çalışıyorum. Bir beyin bir durma noktasına geldi. Bir dalıyorum gidiyorum çoğu zaman. Şu an öyle değilim. Şu an çünkü evle yapabilecek bir şeyim yok yasak olduğu için. Hafta sonları daha iyi oluyorum. Hafta içi iptal oluyorum. Ama çok şükür. Ya bak çekiliş yazmışsın. Çekilişi bile organize edemedim yani. Onu arada kaldım yani. Allah izin verirse on gün içinde e, planlarım yanlış gitmezse on gün içinde bir gün yeni evden yayınlara başlarım. Ya evet evet yani çok takılmayın. Beni bu aralar biraz idare edin. Zaten hani eksiltmeyeceğim yayınlarımı. Ama böyle çok düzenli ve çok uzun şeyler yapamayabilirim. Ee, bugün ayın on sekiz, on dokuzu mu? on dokuzu yirmisine girmişiz. İşte tahminlerime göre şu yirmi altısı yirmi yedisi yani doğum günümün olacağı aralıkta herhalde yerde merde yatıyor olurum orada. Çok işi var evin daha. Bitmiyor. Daha alışveriş yani mobilya bile alamadım. İnterneti hallettik. İnternet canavar. Bir binlik internetimiz var. Ee, Turkcell sağ olsun. Ee, bir binlik internetimiz var. Bir tane daha farklı bir internet var. Bir de ne olur ne olmaz diye bir internet daha bağlattım. Ee, dizdim interneti. Biliyorsunuz bu aralar drop sıkıntısı var. Bütün Twitch'te var yani. Bütün altyapıda bir sıkıntı var yurt dışı ile ilgili. İlk ona yani. Şu an evde hiçbir şey yok ama her yerde bir router, modem, bir zımbırtılar var. Onun da sebebi hani Taşındığım an yayınlarım aksamasın diye. Testlerini yaptık, speed testlerini yaptık. Daha yayın vermedim. Bir tane ee, Birsen Mavi Liman söyleme sözüm vardı. Yarın açarsan kaç gibi yayın açarsan ona göre. He gel Birsen, bugün sohbet edeceğiz zaten, bugün söyle. Streamer Life simülasyonu yap. Üstüne bir de anasını satayım gittim şey yaptım. Masa yaptım kendime. Onları falan hep gösteririm size. İstediğim ölçülerde masa yok. Gittim bir ayak satın aldım. Hop gittim bir üstüne aldım. Çevirdim, vidaladım, attım bilmem ne. Canavar gibi oldu. <clears throat> Abi uzun zaman dizi. Arkadaşlar abone olanlar bak görüyorsunuz solda biraz açık bırakıyorum ki oku, yani görünsün diye. Çünkü arka arkaya akıyor. Chat'e bak anasını satayım. Chat abone chat'i şeyi gibi. Yenileme chat'i gibi. Abi niye crafting yapıyorum biliyor musunuz? İnanın aradığın ve kafanda oluşturduğun şey satılmıyor. Yok. Ya birine yaptıracaksın ya da kendin yapacaksın. Ben kendim yapıyorum. Daha rahat oluyor. Biriyle uğraşmıyorum. Korona dönemi zaten. Kafamdan böyle bir iki ölçü aldım, bilmem ne yaptım. Aka da yanımdaydı. Pıt pıt on numara yüz, yüze iki yüz yirmi bir masa yaptım zaten. Asıl yeni yapacağım masa o. bin lira, dokuz yüz liraya mı ne mal ettim lan masayı? Normalde ölçüde <laughs> masa alsan üç dört bin liradan aşağı masa yok. Çok ucuza mal ettim yani. Şimdi aynısının yana çok daha uzununu yapacağım. Onu da bir beş yüz altı yüz yapsam daha ince bir ahşabı var onun. Aa, hayırdır lan? İyi yayınlar Tukan abi. Yakın olduğum kız arkadaşım var. Psikolojisi aşırı